Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Baban der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Baban der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, oyna be yoluyla çalar Ali Cabbar.
Evet, anonim bir türküdür. E, artık toplumun tüm e, katmanlarına mal olmuş bir türküdür. Zaten Trakya'nın türküleri e, sürekli göç ettikleri için hüzne dayalıdır, ayrılığa dayalıdır, acılığa dayalıdır. E, Ali Cabbar'ın da e, şarkısının ya da türküsünün e, ne zamana dayalı tam bilinmese de bir anonim türküdür. Rivayet odur ki Ali Cabbar babasıyla beraber müzisyenlik yapar. Sevdiği kızı istetir. Fakat kızı bir türlü Ali Cabbar'a vermezler. Bir gün babasıyla düğüne gider, bir de bakar ki sevdiği kızı evleniyor. Hayata küser, hayata küser. Ee, ve e, hemen askere gitmeye karar verir. Askere gider. Orada da şehitlik mertebesine ulaşır. Böyle e, kara sevda, kavuşamama, e, ayrılık ve şehitliğe kadar uzanan birçok e, e, kültürel unsuru içinde bulunduran bir şarkıdır. E, Tekirdağ isminin geçmesi sebebiyle Tekirdağ'ın en önemli müzik aleti, sadece Tekirdağ'ındır, tüm Balkanların. Ee, bizim halk arasında gırnata dediğimiz aslında klarnetin yer almasıyla e, çok e, toplumun e, hassas noktalarına dokunmuş bir şarkıdır. Bu manada bizim için de ayrı bir önem e, ifade eder.